üç, iki, bir. Herkese merhaba arkadaşlar. Polis Kaan Çetinkaya'ya hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar yarın bayram geliyor. Biliyorsunuz ki bu yarın ben şeker toplayacağım. Ee, kimlerin yanında mı? Şöyle herkesin yanında. Ee, buradaki komşuların yanında da toplayacağım. Köyde de toplayacağım. Sonra ben size şekerleri tanıtacağım arkadaşlar. Ee, ilk önce Elif ablamdan başlayacağım. İlk önce Tuğçe ablam, bir daha Azize ablam. Peki, ee, bu duruma ne diyorsunuz? Ya şöyle diyeyim size. Ee, niye şeker topluyorsunuz falan filan. Büyüdüm arkadaşlar, bakın gırtlağıma bakın gırtlağıma. Bak şimdi yutunca ne yapıyorum. Gördünüz mü? Bir daha. Gala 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 gala. Arkadaşlar yarın Ramazan bitiyor. Ya şehir Ramazan, kendine iyi bak. Ee, seni çok özleyeceğim. Bay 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 bay. Videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar e, arka sokaklarda Tekin canlı yayın yapıyordu. E, eğer siz bana iki yüz bin kişi abone olursa lütfen ben canlı yayın yapmak istiyorum. Hiç yapamıyorum. iki yüz bin kişi abone olması gerekiyor diyorum. Hoşça kalın. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kanalıma görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.